Hepinize merhaba, ben rextap. Bugün geç kaldık. Dişçiye gitmemiz lazım. O yüzden size biraz muhabbet sohbet edemeyeceğim. Hızlıca hazırlanmam lazım. Kamerayı bile silmedim. Bayağıdır açmıyordum kayıt. Bugün dedim açayım. Hemen şuradan bufflarımızı almamız lazım çünkü teşekkür ederim bu arada. Bir sürü buff aldınız benden. Bu zor zamanlarımda bana iyi bir destek, iyi bir moral olmuş oldu. Zor zamanlarım ne derseniz, Instagram hesabımı kapatmaya çalışıyorlar. Onca üç seneden beri emek verdiğim Instagram hesabıma bot atıp kapattırmaya çalışıyorlar. O biraz benim canımı sıktı. Şu an farklı bir şey giyecektim de farklı bir şey giymeyip tekrardan aynı şeyi, montumu giyip dişçiye doğru gitmek istiyorum. Çünkü elli yedi geçiyor ve benim randevum saat beşte. Hızlıca ulaşmam lazım. Bok yedik. Bir de ben eve çok erken gelmiştim. Niye böyle geç kaldım ben de anlamış değilim. Hepinize merhaba. Kanka ben biraz geç kaldım, kusura bakmayın. <coughs> Dişçiye giderken kask, kameraya bile takamadım kaska. Acil bir şekilde dişçiye doğru gittim. Sonrasında saat altıda kargolar kapanıyordu. Kargolara yetişmek için de kamerayı takamadım. Çok hızlı bir şekilde yurt içi kargosuna geldim. Zaten burada. Motor da orada. Yavaş yavaş motora da yürüyelim. Dedim ben bunu bir telafi edeyim. Yine gündüz video çekemeyeceğiz ama güzel kıyak bir gazlama yaparız eve doğru. Şimdi motora binelim. <coughs> Leş gibi hastayım bu arada. Tipim de kaydı. Buna kendi buff'ını giymiyor adam. Derler yani. Ama kendi buff'ımı bile kaybettim. Bir tane kendime stok ayırmıştım. O stok bile satıldı. İnşallah açı güzeldir bu arada. Merhaba dayı. Güzel mi abi? Güzel mi? Nasıl abi? Dışarıdan görsen nasıl dersin?
Güzel canım, evet. Güzel olmuş.
Güle güle kullan.
Amin abi. Allah'ım sana daha iyilerini nasip eder abi. İnşallah.
Benden geçti artık kardeşim ben.
He?
Zamanındaydı. Benden geçti artık.
<laughs> Yok be abi.
Eskiden eskiden
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Kamera açık abi bu arada, rahatsız olma.
yok.
Geçen abi motoru servise götürdüm. Serviste iki tane amca vardı. Ama var ya abi, görsen gerçekten yaşlı yani. Gerçekten yaşlanmış.
Eskiden ben çok kullandım.
Abi.
Bacağı kırdım, ondan sonra bir daha binmedim.
Heh. Abi onlar da bayağı bu tarz motor da kullanmış. Şimdi skuterlara geçmiş. İki arkadaş. Abi yanlarına gittim. Normalde o yaşta insanlar böyle hayattan solmuş. Gözlerinin içi gülmez ya. Abi adamlar o yaşa kadar motosiklet kullanmış. O kadar dinçler ki. Gözlerin içi parlıyor. Yani motoru gerçekten bırakılmaması.
Biz denize giriyorduk suya. Hani suya giriyorduk suya motorla.
He?
O kadar kırık.
<laughs>
Ne kırık hareketleri var.
Tanıştıklarım da
Peugeot'lardan başladık. Büyüte büyüte çıktık motorları. Peugeot, İlk baştan Peugeot vardı hepimizde. Ondan sonra hep Java'dır, bilmem nedir. Hep değiştirdik motorları.
sizin zamanınızda hep Java vardı değil mi abi?
Cross cross. Tın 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 gidiyor.
<laughs> Şimdi kalmadı abi adam akıllı ya.
Aynen. Var ya piyasada yine var. İçim gidiyor, gördüm yine hala içim gidiyor işte Java'da.
Değil mi abi?
Onun sesi bambaşka. Onun sesi tek tek vuruyor ya böyle. Tın tın tın. O mest etti işte.
İşte beni de bu ediyor mesela abi. O abi beni <laughs> heves ediyor, heyecanlandırıyor yani. Ben gidiyorum abi, var mı isteğin?
Sağ olun kardeşim.
Görüşürüz abi. Beyler sizlerle de biraz konuşmak istiyorum. Mikrofonum yok fark ettiyseniz. Tekrar tekrar söylüyorum ama. Şimdi bu sattığım bufflarla ben mikrofon alacağım kendime. Gerçekten bu sefer parayı güzel yerlere kullanıp sosyal medyadan kazandığım paralarla kendime güzel imkanlar yaratıp sizlere de güzel şeyler sunmak istiyorum. Kameraya mikrofon hep almak istiyordum. Alamıyordum. Bu sefer alacağım. Şimdi toplam maliyet olarak iki buçuk üç milyara toptan almıştım buffları. Bu buffların hepsini sattım. Allah razı olsun. Sizler de güle güle kullanın. YouTube'a da biraz önem vermem gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sıra verdim verdim veremedim bir daha veremem. Niye böyle dedim derseniz Şu an Instagram hesabıma bot atıyorlar kanka. Yani hesabı gizliye alıyorum sürekli. Her açtığımda da bot atıyorlar. Bu da etkileşimi düşürüyor ve ayrıyetten hesabın kapanmasını da sağlayabiliyor Instagram tarafından. İşte bunu engelleyemiyorum ben de ya. Tek engelleyebildiğim nokta hesabı gizliye almak oluyor. Başka yapabileceğim bir şey kalmıyor. Emeklerimle oynuyorlar. Yaptıkları hiç hoş bir hareket değil. Ama zoruna gitmişizdir milletin. Ya da can sıkıntısına bizlerle uğraşıyorlardır. Ama gerçekten hayatımda hiçbir zaman sinirlenmem, etmem. Yani kafama takacak kadar bir kişiye hiçbir zaman sinirlenmem. Ama benim emeğime, benim malıma zarar ya da onu yıpratan ya da onu bana kaybettiren bir şey yapılırsa o zaman işte gerçekten çileden çıkıyorum. Ben her zaman çileden çıktığım zaman ya kötü bitiyor ya da daha fazla engelledikleri, yani benim yaptığım işe ve engel koymaya çalışıyorlar ya şu an. Bunun üstüne her zaman daha fazla giderim. Gitmeme sebep oluyor daha doğrusu. Biraz turlayalım, biraz gezelim. Trafik de var. Ana yola çıkmak istiyorum aslında. Biraz teker meker yaparız da gerek yok ya. Bugün hiç teker yapasım yok. Adam akıllı. Bak şimdi iki aldım. Ön frene bastım. Nasıl kükrüyor be? Nasıl kükrüyor be? Aslanım onun. Aga bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi. Hayır.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Mikrofon falan gelince bir sürü kanalı video çekmeyi düşünüyorum. Şu an hayatımda güzel şeyler oluyor. Bu güzel şeylerin arasında bir motosikletimin borcu bitiyor sonunda. İkinci olarak da mikrofon gelirse tadından yenmez. Hem kafam rahat hem de sizlerle daha fazla vakit geçirebileceğim. Aslında istediğim ve hayallerim, hayallerimi gerçekleştirmiş olacağım. Az kaldı. Yılbaşından sonra yeni bir sezona giriş yapıyoruz. Tamamen sizlerle birlikte olduğum bir sene. Şunu da fark ettim. Benim gerçekten moral bozukluğumun, canımın sıkıldığı noktalar aslında A B noktaları değilmiş. Tamamen kafamın rahat olmaması. Ben borcum falan olduğu zaman da çok fazla kafaya takıyorum. Ve bu beni gerçekten çok yoruyormuş. Bunu fark ettim. Ve ayrıca böyle salak saçma gerçekten unutamadığım insanları da tamamen vazgeçtim. Tabii hiçbir zaman unutamam ama vazgeçtim artık her şeyden. Vazgeçmeyi de öğrendik. Adam, adam çok iyiydi bu arada bak. Sinyal yaktı. Bir de aynısını kontrol etti. Sinyal yakıp tak diye dönmedi. Helal olsun. Bu abim de satıyor. Bu abim bir şey satmıyor. Beyler durumlar böyle. Biraz konuşayım dedim. Bir de bu arada çok teşekkür ederim. Bak ettim herhalde büyük ihtimalle. Hani bu buff alan arkadaşlara tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten beni motive ettiniz. Yani ve şöyle dedim yani, anladın mı? Yani biraz canım sıkkın dedim. Bu durumlardan bahsettim Instagram'da. Ve ayrıyetten dur lan dur. Ve ayrıyetten kanka işte çok iyi çıkıyor Haset. Kanka işte moralim bozulduğunu falan söyledim. Hop diye kanka sipariş yağdı ya. Adamlar gerçekten benim emeğime zarar verildiği zaman ne kadar üzüldüğümü anladı. Ve bana moral olsun diye sizler bana destek çıktınız. Çok teşekkür ederim. Gerçekten küçük şeyler gibi duruyor ama ben o hesabı üç senemi verdim. Buradan gidelim kanka.
Basit şeyler değil. Bir sürü anım da var benim orada. Biriktirdim. Güzel anılarım da var. Yanlış girdik bu arada. Biraz da dolaşıyorum bu arada. Zoruma gitti kanka. Zoruma gidiyor yani. Bir de ayrıyetten sevdiğim bir iş olduğu için video editleyip motor videosu paylaşmak. Bunun da şu an engel oldular. Hastayım bir de bu arada ya. Abim bir kişiye benziyor ama kime benziyor acaba?